Ve yine çok saçma bir şeyin içindeyiz arkadaşlar ve direkt köyümüz var. Hemen köye doğru yaklaşıyorum. Köyde demirci yok ama hemen birinin evini ufakça koparmaya başladım. Biliyorsunuz bu bizim her zamanki hareketimiz. Şimdi sanırım modda yaptığımız her şeye dönüşebiliyoruz. Yani hemen gösteriyorum size nasıl bir şey olduğunu. Hemen şu evden birazcık taş dızlıyorum. Mesela örnek olarak kendimize bir tane taş balta yapalım. Ve bu artık yenilebilir bir şey olacak arkadaşlar. İzleyin şimdi. Oha, balta yiyebiliyorum arkadaşlar. Oha bir dakika. Yemeli miyim bilmiyorum. Yiyorum. Oo, boom. Oo. Oha, balta olduk. Kas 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 kas. Ee, şey arkadaşlar. Hmm, yanından bakın artık yukarı çıktık. Ve gece oluyor. Siz de benim düşündüğüm şeyi düşünüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şu an bana bakamıyorsunuz biliyorum, tuhaf ama. Evet, ben bir kazma olarak uyuyacağım. E, giremiyorum. Kapıyı açmak istemiştim sadece. Tamam, şurada uyuyayım. Kazma olarak uyuyorum. <laughs> Arkadaşlar kazmayım. Ah, ne güzel bir gün. Kazma olarak uyandım. Hayat çok güzel değil mi arkadaşlar? Neyse şunu aşağı doğru ineyim bakalım. Da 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 da. Böyle çok rahat elmas bulabiliriz arkadaşlar. Keşke hep kazma olsam. Şimdi sırada ne, neye dönüşüyoruz derken. Aa, sırada çakmak var. Tamam bekle, çakıl vardı bende. Tamam, şunları koyup koyup kazarsak bence elde edebiliriz. Zaten kazma olduğum için hemen hop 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 hop. Aha, çakıl. Hemen ver bana.
Lütfen bana da yardım et. Adım atacak halim kalmadı. Çok kötüyüm.
Çakmak olmaktan kurtulabilir miyim? Lütfen lütfen lütfen. Ben bana hemen bir tane bundan ver. Örümcek, özür dilerim. Amacım öldürmek değildi ama <laughs> örümceği de öldürdük yanlışlıkla. Önüme çıkan her şeyi yok ediyorum. Bundan kurtulmam lazım arkadaşlar. Tamam, sırada ne yapabilirim? Hızlı ol, hızlı ol. Yay. Tamam, yay yapacağım. Tamam, yay yaptım. Domuz bana bakma. Git buradan, git buradan, git buradan. Özür dilerim, git buradan. Bunu yapmak istemezdim. Kendi yaptı. Vallahi kendi yaptı. Ben yapmadım. Git suya atla çabuk, kurtar kendini. Tamam, uzak duruyorum sen, uzak. Arkadaşlar sırada hemen yay var. Yayı yiyorum. Hmm, ipi iğrenç. Hoppa. Tamam. Yanıyorum. Yanıyorum. Kendimi söndürmem lazım. Oh. Tamam. Oo, arkadaşlar yay oldum. Bu kadar yanmaktan sonra değişik bir hissettirdi şu an birazcık yay olmak ama dur bakayım atabiliyor muyum? Aa, ok olmadığı için atamıyorum arka- Hayır. Duran ateşe yanıp ölemezsin. Sakın sakın öyle bir şey yapma benim yanımda. Oh tamam. Arkadaşlar ok olmadığı için atamıyorum maalesef ya. Kılıcı ok gibi kullanıyor. Acaba kılıç kılıçla mı kullanacağız? Yani şöyle bir şey yapsam. Bu arada burada çok komik duruyorum. Oo, oo sağ tıkladım oldu. Bu ne arkadaşlar? Yay ve kılıç oldu şu an. Bir dakika, bunu da yersem o zaman. Oo, <laughs> yay ve kılıç oldum. Bu ne? Nasıl çalışıyor? Aa, kılıç atabiliyorum artık. Oha. Oho, tek atıyor bir de. Şuna bak. Oğlum bu ne? Gördüğüm en havalı yay olabilir bu. Arkadaşlar tüm köye felaket Çünkü üç tane demirim var. bir, iki, üç ve kova. Tamamdır. Şimdi kova olacağım. Şu an kova yediğime inanamıyorum. Koyun, inanıyor musun? Kova yiyorum. <laughs> Aha da kova olduk arkadaşlar. Boş kova olduk şu an. Çok boş hissediyorum arkadaşlar. Bomboş bir kovayım. Ve herhangi bir yeteneğim yok arkadaşlar. Boş yani, adı üstünde. Boş bir kovayım ben şu an. Evet. Hiçbir şey yaramıyorum. İçime su bile dolduramayabilirim. Bunu deneyeceğim. Bakayım. Evet. Su dolmuyor içime arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üstünde süzülüyorum sadece. Bir kova olmadığımız kalmıştı. O da olduk. Onu da olduk arkadaşlar. Sanırım içimi lavla doldurmam lazım. O yüzden hemen lava doğru gidelim. Lav kovası olabiliriz. Su kovası olamıyoruz ama belki lav kovası olabiliriz. Aha şurada bayağı bir lav gölü var. Ee, merhaba Creeper. Umarım bana saldırmazsın. Ben sadece zavallı bir kovayım abi. Hiçbir şeyim yok. Bak bu kova atladı. Kova clutch da yaptık. Merhaba, ben boş kova ve lav olmak istiyorum. Lav dolu bir kova olmak istiyorum. Benim hayalim çocukluktan beri bir kova varmış ve hep lav dolmak istemiş. O da hayalini gerçekleştirecekmiş tam şu an. Hadi bakalım. Hop. Dönüş. Nasıl yapacağım? Aha. Aha, lav kovası oldum. Şimdi lav kovasını yiyorum. Ve boom! Lav kovası oldum. Tüm hayallerim gerçekleşti şu an. Ne yapıyoruz? Oo! Ateş atabiliyorum soğuklukta. Tamam tamam dur buradan çıkalım. Şurada obsidiyene dönüşmeyelim de aman yanlışlıkla. Lav olmak da sıkıntı. Her yer... Aa dur. Ohoho. İstediğim yolu yaparım kendime çünkü ben bir lav kovasıyım. Duydunuz mu? Lav kovası geliyor. Hayır, benden uzak durun. Çünkü sizi yakarım. Boom. Lav kovası ateşi. Tara tara tara. <laughs> Yok ediyor direkt. Dur yemek de yiyeyim sonuçta. Lav kovası da olsan yemek yemek zorundasın abi. Ve bu sırada tüm mağarayı magmaya da çevirmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Çünkü neden olmasın? Bizim çıktığımız yer burası da... Aa. Yarasa, özür dilerim. Amacım seni öldürmek değildi ama maalesef öldün. Obsidyen yapalım, suyu da yok edelim. Bu kadar şey yeter. Şimdi sırada ne yapıyoruz? Ne zaman bir T N T olmak istemişimdir arkadaşlar. O zaman çöle doğru yola koyulalım. Ya, obsidyene dönüşme. Direkt mahvettiğimiz köyün hemen yanı zaten çölmüş arkadaşlar. Merhaba. Çöl, ben geldim. Etrafı magma yapmamaya özen gösteriyorum ama bazen yapıyorum. Özür dilerim bunun için. Aa, tapınak. Buna hayır diyemem. Hemen gidiyorum tapınağa. Oha, kafasında T N T geçirin. Bir dakika bir dakika. Hayır hayır, bırak onu. Lamayı bırak. Bu ne bu ne bu ne bu ne? Kafasında T N T. Özür dilerim. Elimden geleni yaptım lama. Özür dilerim. Hayır. Rıfkı abi kaybettik. Allah rahmet eylesin Rıfkı. Yorumlara yazın. Rıfkı'yı kaybettik. Rıfkı'yı kurtaramadım. Hayır hayır, yanlışlıkla oldu. Yanlışlıkla oldu. Özür dilerim. Lütfen ölme, lütfen ölme, lütfen ölme. Vallahi yanlışlıkla oldu. Su falan yok mu? Aman aman tamam, uzak duruyorum, uzak duruyorum. Rıfkı'nın tek arkadaşı sendin. Abi bunların ne işi var burada? Siz yüzünden Rıfkı gitti. Anladınız mı? Rıfkı gitti. Oo, bunlar patlıyor. Bunlar patlıyor arkadaşlar. Bunlar patlıyor. Ben sadece T N T almaya gelmiştim ama onun kafasına T N T olan zombiler hiç planda yoktu açıkçası. Bunların sayısı çok çoğaldı arkadaşlar. Bu ne? Ya hayır, patlamayın. Oğlum hepsi patlıyor bunların. Hayır, Rıfkı'nın arkadaşını korumam lazım. Gelmeyin, gelmeyin. Patlama, patlama, patlama. Uzakta patla, uzakta patla. Tapınakta patlamaması lazım arkadaşlar. İçerideki T N T'leri almam lazım. Çünkü T N T'ye dönüşmem lazım. Aha, içeride de var. Uzak durun. Oo, çok patladı. Çok patladı, çok patladı. Hah.
Sen de git, sen de git. Hadi hadi. Değil mi? Galiba bitti arkadaşlar. Uf, tamam tamam. Şimdi şurada inip T N T'yi alma... O, su mu? Bir dakika. T N T neden yok? Ee, ne? Bu, arkadaşlar bu ne? Abi ben buradan gitmeye korkuyorum. Tamam, balta oldum ve... Oo! Ateş atıyoruz. Tamam. Hop, hayır hayır hayır. Dur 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 lütfen. Oh, hop. Aa, lav olabilirim. Lav kovası, lav kovası. Bum. Tamam arkadaşlar, lav kovası olduğum için ben hiçbir türlü yanmıyorum. Ateş direncim var. Tamamdır. Asıl yere geldik arkadaşlar. Burada T N T'ler vardır. Böyle lazım olan şeyleri de alalım. Ve çöpleri de bırakalım artık. Üstüm başım çöp oldu. Böyle şunları al ve şunu da al. Tamamdır. T N T'ye geldik arkadaşlar. Böyle hemen yakmadan ve patlatmadan şunları alayım ki. Şu an çünkü bir lav kovasıyım. Her an patlatabilirim onları. Tamam. Buradan uzaklaşabiliriz artık. Hadi bakalım, istediğinizi yapın çünkü ben yanmam. <laughs> O zaman artık T N T olma vakti. Yiyorum. Abi T N T yiyorum. İnanılmaz riskli bir şey. Patlayan şeker gibi bir şey herhalde. <laughs> Şu an T N T oldum arkadaşlar. Canlı canlı T N T oldum şu an. Nasıl çalışıyor bilmiyorum ama. Aktive etmem lazım. Hasar alarak olabilir mi? O. Hayır, hiç öyle değilmiş. Kendimi basınç plakasına koysam. Boom. Arkadaşlar bu da işe yaramadı ya. Nasıl yapacağız? Hmm, bakalım. Ha. Alevli bir T N T olmamızı istiyor bizden. Yani çakmakla T N T'yi birleştirirsem boom! Aha da verdi bize. Alevli T N T verdi. Tamam. Bunu yiyorum ve artık alevli T N T'ye dönüşüyorum. Umarım patlamaya başlamam derken. Hayır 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 hayır. Bir dakika. Zıplarsam patlar mıyım bilmiyorum. Zıpladım. Oo, zıplayınca patlıyorum ve hasar yiyorum. O. Uh-oh. Bana vermemeliydiniz. Sağa ve sola T N T yayıyorum. Her yere T N T atıyorum. Ya, biri beni durdursun. Bu çok tehlikeli. Her yeri mahvettim arkadaşlar. Her yeri mahvettim. Ben şu altın elmayı yiyeyim. Bir T N T altın elma yiyor ve boom diye zıplıyor. <laughs> Şuranın haline bak arkadaşlar. Zıplamaya korkuyorum. Patladığım için çok hasar alıyorum. Tamam, bu bayağı riskli bir şey. Allah. Ve sıradaki şeyimize bakmamız lazım. Sırada Trident mi? Abi Trident. Onu bulması biraz zor olacak ama bence yapabiliriz. Tamam, şimdi normale dönüşebilir miyim? En azından şöyle bir şey olursam daha iyi olur. Etrafı patlatmam. Tamam, şimdi o zaman Trident aramaya çıkma vakti geldi. Bir kılıç olarak Trident arıyorum ve bot sürüyorum. Evet, yanlış görmüyorsunuz arkadaşlar. Gördükleriniz doğru. Ben bir kılıcım ve bot sürüyorum. Tamam, uzun bir yol bizi bekliyor olabilir. Ama bu macerayı birlikte çıktık arkadaşlar. Birlikte bitireceğiz. Yağmur da yağıyordu ve çok egzantrik bir ortam olmuştu. Bir kılıcın macerasıydı. Arkadaşlar aha da bulduk. Oo! O ne? Bir dakika, normalde o ne? Abi bak, yine kafasında trident olan bir şey var orada. Boğulmuş var. Tamam tamam, seni nasıl öldürebiliriz? Nasıl öldürebiliriz? Kılıçla mı yapsak? Ok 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 ok. Bana ateş etmeyi bırak. Botumu da parçaladım. Aa, suyun altında git.
Başlat.
T N T olmaz. Trident var ama kocaman. Bu normalde daha büyük. Bu ne? Tamam, kılıcı dönüşme vakti. Gel buraya. Bir ateş etme, ne olur ne olur. Geliyorum geliyorum. Tamam, size tek bir çare var o zaman. T N T yiyorum. Ve gerekeni yaşıyorsunuz siz. Gelin buraya. Suyun altında T N T patlar mı bilmiyorum ama patlamasını istiyorum. Hadi. Ay zıplama işe yaramıyor. Suyun altında patlayamıyorum. Bunlar çok kalabalık oldu. Ya kılıç. Tamam, büyük olan kaldı sadece. Büyük olan kaldı. Neredesin sen? O da şurada bir yerde olması lazım. Arkadaşlar o da yok olmuş. Çünkü burada kimse kalmamış. Tamam, onu da hallettik. Buralarda bir yerde trident olması lazım o zaman. Nerede nerede nerede? Aha da buldum. Aha da buldum. Trident'i buldum. Trident'i buldum. Çık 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 çık. Şuradan çık çabuk çabuk çabuk. Yağmur da yağıyor. Bunu ye- yiyebilir miyim bilmiyorum. Umarım yiyebiliyorumdur. Aha yedim. Aha da trident oldum. Oha bu ne? Ne yapabiliyorum? Ne yapabiliyorum? Suyun altında bir şeyler. Su. Bol bol creeper. <laughs> Başka ne yapabiliyorum acaba? Oh, kendimi atabiliyorum. Şuna bakın. <laughs> Suyun altına... Aa keşke suyun altına nefes almam da olması gerekiyordu. Ben bir trident değil miyim arkadaşlar? Oha yukarı doğru da atabiliyorum kendimi. Bu ne? <laughs> Aquaman gibi. Boom. Abi çok güçlü hissediyorum. Şu an uçabiliyorum bildiğin. Bir trident olarak uçabiliyorum. İstediğim yere, her yere, tüm ülkelere seyahat edebilirim. Merhaba kaplumbağalar. Hop. Hoppa. <laughs> Sırada bizi ne bekliyor? End kovası mı? End kovası ve ejderha tridenti. Arkadaşlar bunları nereden ve nasıl elde edeceğime dair hiçbir fikrim yok bu arada. Sadece uçabildiğimi biliyorum ve bu özelliği kullanmayı biliyorum. Başka hiçbir şey bilmiyorum abi. Ama benim bir fikrim var arkadaşlar. Bekleyin. Bana hemen bir mağara bulun. Çabuk. Geniş mağaralardan birini bulmam lazım. Hop kazmaya dönüşüp hemen şöyle aşağılara doğru inmemiz lazım. İn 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 in. Hiç sıkıntı yok. İn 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 in. Tamam arkadaşlar, gözüme bir tane enderman kestirdim şu an. Kılıçla değil. Kılıç çok uzun olur. Bir dakika, Enderman'ı su atabilir miyim? Atabiliyorum. Oha. Tamam. Oh, Ender Pearl lazım bize. Bir tane daha, bir tane daha Enderman lazım. Bir tane daha lütfen. Aha bir tane daha kestirdim gözüme. Şöyle uzaklardan. Hadi Aquaman'ın gücü adına bana Ender Pearl ver. Aha da Ender Pearl'ümüzü aldık. Tamam. Tamamdır. Şimdi plan şu arkadaşlar. Hemen bir tane kova yapıyorum ve Ender Pearl'le birleştirdiğim zaman bana Enderman kovası veriyor. Vallahi Enderman kovası ve bunu yiyip dönüşebiliyoruz galiba. Hemen yiyorum. Ve boom. Aha da ne oldu? Enderman kovası oldum. Bakayım. Oy. Oha. Nereye gidecek? Ben bir yere attım. Onun gitmesi lazım. Aa yok. Ha, bu tamam, sadece hasar atıyormuş. Güzel. Ben de teleport oluyor zannettim. E, diğer özelliğim ne peki? Ee, arkadaşlar ben az önce e, Portal açtım. Evet. Gücüm portal açmak mı? Ciddi misin? Tamam, gitmeden bir şeye bakmam lazım. Burada ejderhanın tridenti var. Yani bu tridentle bir şeyi biz ejderhanın neyini birleştirirsek olur? Ejderin nefesi arkadaşlar. O yüzden hazırlıklı gitmemiz lazım. Ben şuradan hemen kendime birazcık kum alacağım. Ki kumum varmış, tamam. Fırınım da tamam tamam. Her şey, tüm malzemelerim var. Şimdi beni izleyin. Yapmamız gereken önemli bir görev var. Hop. Şimdi hemen kendime bir tane çalışması yapıyorum arkadaşlar. Ve bunu da bir tane fırın yapıyorum. Daha sonra hemen bu kömürü kullanarak kumları pişireceğim. Kendimize ejder nefesi almamız lazım arkadaşlar. Şöyle hemen artık tridente dönüşebilirim. Çünkü bunun sayesinde uçabiliyorum. Hayır hayır hayır. Ah, çok sert düşmemem lazım. Evet, sadece on beş tane ekmeğim